Hayat daha kolay olmayacak. Anneni kaybedeceksin, babanı kaybedeceksin. İnsanlar seni incitecek. Üstelik sen yanlış bir şey yaptığını bile bilmezken. Böyle şeyler bu hayatta olacak. Eğer tamamen barış içinde bir dünya için daha iyi zamanların gelmesini bekliyorsanız, sokakta korkusuzca yürüyebileceğiniz, kimsenin size zarar vermeyeceği bir dünyayı hayal ediyorsanız, üzgünüm ama bu olmayacak. Dünya olduğu gibi bir yer. Eğer daha iyi zamanlar yaratmazsak, hiçbir şey değişmeyecek. Hiç aşırı düşünmekten muzdarip oldunuz mu? Günümüzde bu herkesin başına gelebilecek oldukça normal bir durum. Bugün bu inanılmaz konuyu ve aşırı düşünmeyle başa çıkmanın yollarını ele alıyoruz. Master Shahi ile yaptığımız bu etkileyici röportajda insanların bilmek istediği bir şey var. Aşırı düşünmeyi nasıl durdurabilirsiniz? Aşırı düşünmeyi veya sürekli bir şeyler üzerinde durmayı nasıl bırakabilirsiniz? Kolay cevap şu olabilir. Meditasyon yapmayı öğrenin. Ancak gerçekten perspektif kazandırmak için şu an aşırı düşünme ya zihnin içinde sürekli bir dalgalanma olmasıdır. Çok fazla uyaran vardır ve zihin bir düşünceden diğerine atlar. Ya da tek bir şey üzerinde durur ve sürekli aynı şeyi düşünüp bir sonuca varamazsınız. Bunlar aşırı düşünmenin iki türüdür. Sorun, bunları kapatacak veya kontrol edecek yeteneğinizin olmamasıdır. Eğer bu konuda kendinizi düzenleme yeteneğiniz varsa, odaklanmanız gerektiğinde odaklanabiliyor, hayal kurmak istediğinizde hayal kurabiliyor, beyin fırtınası yapmak istediğinizde zihninizi açabiliyorsanız, bu bir problem değildir. Ama odaklanmanız gerektiğinde dikkatiniz dağılıyorsa, bu bir sorundur. Bu gibi durumlarda odaklanmayı öğrenmek ya da buna dair yöntemler geliştirmek mantıklıdır. Odaklanma, yaşamda belirli bir şeye enerji yoğunlaştırarak onu daha hızlı geliştirmek için gereklidir. Ancak insanlar olarak karşımızda bu kadar çok seçenek varken neye odaklanacağımızı nasıl bilebiliriz? Sosyal medyaya mı odaklanmalıyız? Aileye mi? İş bir mi? İş iki mi? İlk eş mi? İkinci eş mi? İşte bu kadar çok seçenek arasında bazen genel bir bakışa ihtiyacınız vardır. Odaklanmak ve genel bir bakışa sahip olmak birbirinden farklıdır. Odaklanma, yalnızca belirli bir noktaya dikkat etmektir. Ama bu sınırlı bakış açısıyla daha derine indikçe diğer her şeyi unutabilirsiniz. Bu yüzden hem geniş bir bakış açısını hem de odaklanmayı aynı anda geliştirmeyi öğrenmelisiniz. Zihninizi bu iki durumu aynı anda idare edebilecek şekilde eğitmek önemlidir. Bu araba sürmeye benzer. Sadece direksiyona odaklanmak değil, aynı zamanda diğer sürücüleri de dikkate almanız gerekir. Peki bu ikisini birleştirmek nasıl mümkün olur?
Önce odaklanma durumunu, ardından açık bir durumu ayrı ayrı pratik ederek başlarsınız. Ardından bu iki durumu aynı anda nasıl birleştireceğinizi öğrenirsiniz. İşte bu noktada sihir gerçekleşir. Aşırı düşünme konusuna geri dönersek, insanlar bununla başa çıkmak için ne yapabilir? Örneğin bir meditasyon nesnesi seçebilirsiniz. Bu, çoğu durumda nefes olabilir. Çok fazla düşünceye kapılmak yerine 5 dakika boyunca zihninize ne koyacağınıza siz karar verirsiniz. Bu şu şekilde olur. 5 dakika boyunca dikkatinizi yalnızca nefesinize verirsiniz. Nefesin vücudunuza nasıl girdiğini ve çıktığını hissedersiniz. Eğer bu zor geliyorsa hareketlerinizi meditasyon nesnesi olarak kullanabilirsiniz. Örneğin ellerinizi yavaşça yukarı ve aşağı hareket ettirerek bu hareketlere dikkat verirsiniz. Bu, farkındalık dediğimiz şeydir. Zihniniz bir şeyle doludur ama bu doluluk sizin seçtiğiniz şeydir. Yaptığınız her hareketi bilinçli olarak yaparsınız. Bu tür egzersizler zihninizi eğitmenizi ve konsantrasyon yeteneğinizi geliştirmenizi sağlar. Bu bazen zihinsel gelişim veya zihin egzersizi olarak da adlandırılır. Bu hareketin kendisi, sadece bu hareketi yapmak fiziksel olarak şu anda size çok fazla fayda sağlamayacak diyelim. Henüz değil ama bu yavaş hareket ve tüm bunlar öncelikle zihni odaklamayı öğrenmeniz için var. Önce zihni odaklamayı öğrenmek. Bu birinci adım. Sonrasında, tamam, şu anda aslında fark ediyorum ki birileriyle konuşmaya başladığımda ne zaman gerçekten orada olduğumu ya da olmadığımı anlıyorum dediğiniz noktaya geliyorsunuz. Şimdi farkındalığım sende değil, gitmiş olduğunu hissediyorsun. Ve sonra şu farkı anlıyorsun. Şimdi farkındayım, şimdi değilim. Bu farkı ayırt edebilme yeteneği son derece önemli çünkü eğer biz insanlar hayatımızla ilgili bir şey yapabiliyorsak, bu ancak farkında olduğunuz anlarda yapılabilir. Bir sorununuz olduğunu bilmiyorsanız onu çözemezsiniz ve konu kapanır. İşte bu yüzden farkındalık üzerine bu kadar vurgu yapılıyor. Neden yaptığım şeyi bilmeliyim? Çünkü ne yaptığınızı bilmiyorsanız hayatınız bir tesadüf olur ve bu hayatın olması gereken şey değildir. Hayat, zihninize koyduğunuz şey olmalı. Kendinizi görmek istediğiniz şekilde görmek, bu hayatta başarmak istediğiniz şeyi başarmak. Bu mümkün olmalı ama yalnızca elinizde bulunan imkanlarla ve bu şansı kullandığınızda mümkün olabilir.
Daha önce ilk buluşmamızda söylediğim gibi ben güçlü bir şekilde düşünüyorum ve inanıyorum ki hepimizin içinden gelen, ellerimizde olan bir şey var. Ve elimizde olan bu potansiyel, farkındalığımız, eylemlerimiz ve aynı zamanda Tanrı'nın iradesi, kaderin iradesi veya kaderin kendisiyle birleştiğinde o zaman gerçekleşir. Ama eğer zihninize doğanın iradesiyle, Tanrı'nın iradesiyle, kaderin iradesiyle uyumlu olmayan bir şey koyarsanız, ne kadar denerseniz deneyin gerçekleşmez. Peki, bu keşif nedir? Bu büyüklük içinde kendi yerinizi keşfedin ve teslim olun. Ama teslim olmak kötü bir şey anlamına gelmez. Teslim olmak, böyle bir şeyin var olması inanılmaz bir şey anlamına gelir. Teslimiyet, pes etmek anlamına gelmez. Hayata teslim olmak anlamına gelmez. Hayatın doluluğunun sizin içinizden akmasına izin vermeniz anlamına gelir. Bu teslimiyet olarak adlandırılır. Bu kelimeleri her zaman farklı şekillerde anlayabilirsiniz ama benim şu anda bahsettiğim hayatın sizin içinizden akmasına izin vermektir. Bunu şu şekilde ifade edebilirsiniz. Olan her şey bir sebep için olur. Eğer bir şey oluyorsa işte bu yüzden kabul etmek önemlidir. Çünkü kabul etmek anlamanın ilk adımıdır. Yaşadığımız her şey sürecin bir parçasıdır. Peki bu süreç nedir? Örneğin dünyadaki her insanın farklı zorluk aşamalarından geçtiğini düşünüyorum. Bunları bu şekilde adlandıralım. Bu zorluklar örneğin bir kayıp olabilir. Bir şey kaybetmek. Hepimizin küçük bir çocuk olduğu bir zaman vardı. Ve birisi sizden bir şey aldığında belki bazılarımız ağlamıştı. Çünkü çok küçükken bile kaybetmenin ne anlama geldiğini hissettiniz. Sevdiğiniz bir şeyi kaybetmek ne demek? Anladınız. Sonra, 10 yıl sonra bir genç olduğunuzda birisi yine sizden bir şey aldı. Birisi sizden bir şey aldığında aynı duyguyu yaşarsınız. Günümüzde biri size ait olduğunu güçlü bir şekilde hissettiğiniz bir şeyi aldığında aynı duygu ortaya çıkar. Söylemek istediğim şu ki 10 yıllar boyunca kaybetme duygusu hep aynıdır. Durumlar, koşullar bu duygunun neden ortaya çıktığını değiştirir ama mesele şu ki kaybetme duygusu kaybetme duygusudur. Eğer bir arabanızın çizilmesine sinirleniyorsanız ya da bir şey kaybettiğiniz için sinirleniyorsanız ya da birisi sizden bir şey aldığı için sinirleniyorsanız bu sinirlenme hissi de aynıdır. Eğer kıskançsanız kıskançsınızdır. 50 farklı kıskançlık türü yoktur. Kıskanç olmanıza neden olan 50 farklı sebep vardır. Ama kıskançlık hep aynıdır. Sinirlenme aynı, kayıp aynı, nefret aynı, sevinç aynı, mutluluk da aynıdır.
Ve benim düşündüğüm şey şu ki, her insan kayıpla yüzleşiyor. Şimdi soru şu, siz bu kayıpla bireysel olarak nasıl başa çıkıyorsunuz? Eğer kayıpla başa çıkacak bir çözüm bulmamışsanız, kaybetmek hayatınız boyunca tekrar tekrar karşılaşacağınız bir zorluk olmaya devam edecektir. Kaybı nasıl yöneteceğinize dair bir çözüm bulduğunuzda, öfkenizi tetikleyen başka şeyler ortaya çıkacaktır. Çünkü bir sonraki meydan okuma, öfkeyi aşmaktır. Küçük şeyler sizi sinirlendirir, büyük şeyler sizi sinirlendirir. Ama hep aynı sinirdir. Ta ki bir çözüm bulana kadar. Hayır, öfke beni yönetemez. Bu tam tersi olmalı. Öfkeyi çözdüğünüzde bir sonraki soru hayat ve ölüm korkusudur. Ta ki korkuyla nasıl başa çıkacağınızı kendiniz için çözene kadar. Bu konuları bu şekilde ifade etmekte neden oldukça emin olduğumu söyleyeyim. Çünkü Shaolin Kung Fu eğitimindeki bu sertleşme yöntemlerinin neden var olduğuna dair çok fazla benzerlik görüyorum. Sertleşme derken örneğin Xuan'ın kendini vurduğu sahneyi gördüğünüz gibi. Acıyla temas kurmanız için kullanabileceğiniz birçok araç var. Bunları yaptığınızda acının geleceğini bilerek yapıyoruz. Acının gelmesini istiyoruz. Neden? Çünkü şimdi içine girebilirsiniz. Şimdi gerçekten içine girebilirsiniz. Şu anın içine girmek bu sürecin özel kısmıdır. Şu anda nasıl serbest bırakacağınızı öğreniyorsunuz. Ve şu söz var, belli bir acı seviyesini aştığınızda bu acı bir daha asla gelmez, biter. O acı seviyesini bir kez geçtiğinizde bir sonraki acı farklı bir acı olacaktır, artık aynı olmayacaktır. Hayatınıza bir şeylerin girmesi ve bunları görmezden gelmek, onlardan kaçınmak, onlardan uzaklaşmaya çalışmak ile yüzleşmek arasında bir fark vardır. Korkuyla yüzleşmek, kıskançlıkla yüzleşmek, acıyla yüzleşmek, hoşlanmadığınız şeylerle yüzleşmek, sizi rahatlık alanınızdan çıkaran gerçekle yüzleşmek. Neden? Çünkü bunu bir kez aştığınızda ve bir çözüm bulduğunuzda bu sorun bu hayat için çözülmüş olur. Bu yöntemleri bazen bu şekilde görmenizi öneriyorum. Hayatı kendiniz için kolaylaştırmak adına güzel bir söz vardır. Hayat kolaylaşmaz, sadece zihniniz ve bedeniniz daha dayanıklı hale gelir. Aynı durum ama daha rahat. Neden? Çünkü sonunda erişiminiz dahilinde olan bir çözüm bulmaya başlıyorsunuz. Benim kişisel olarak çok sevdiğim kısım, yıllar sonra bile fiziksel pratiğin ruhsal ve zihinsel gelişimle birleştiği bu yaklaşım. Shaolin Tapınağı'ndaki gibi. Çünkü birçok kurum, birçok felsefe acının üstesinden gelmekten bahseder. Acıyı sona erdirmekten bahseder. Ama acıyı sona erdirmek değil, acının üstesinden gelmek.
Bu bana farklı bir bakış açısı sunuyor. Acının üstesinden gelmek demek, acının var olacağı anlamına gelir. Annenizi kaybedeceksiniz, babanızı kaybedeceksiniz, sevdiğiniz hayvanları ve insanları kaybedeceksiniz. Bu olacak. Para kaybedeceksiniz. Aynı zamanda insanlar sizi incitecek, neyi yanlış yaptığınızı bile bilmeseniz bile. Hayatınız boyunca böyle şeyler olacak. Dünyanın tamamen barış içinde olacağı, sokakta huzurla yürüyebileceğiniz ve birinin gelip size zarar vereceği korkusunu hiç yaşamayacağınız daha iyi zamanların gelmesini beklemek mümkün değil. Çünkü dünya olduğu gibi. Ama bunu bilmek, kendinizi buna hazırlamak, kendinizi fiziksel ve zihinsel olarak geliştirecek doğru veya faydalı yolları öğrenmek, bu hayattan geçmek için mümkün. Bu bize sunulmuş bir şey. Sadece daha iyi zamanların kendiliğinden geleceği gibi hayalleri bir kenara bırakmanız gerekiyor. Eğer biz daha iyi zamanlar yaratmazsak hiçbir şey olmayacak. Aşırı düşünme sizi rastgele bir zamanda rahatsız edebilecek şeylerden biridir. Bunun hiç yaşanmayacağını düşünebilirsiniz ve sonra zihinsel sağlığınızın kötüleştiği bir dönemde aşırı düşünmeye başlarsınız. Önemsiz şeyleri düşünürsünüz, en basit ilişki meselelerini bile aşırı düşünürsünüz. Ve benim için Master Shonji'nin bu türden mesajı harika. Farkında olmaya çalışmayı seviyorum. Huzurlu olmaya çalışmayı seviyorum. Meditasyon bana yardımcı oluyor. Bir sürü farklı teknik var ama benim için bu kesinlikle harika. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.